Teknologlar kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir sitenin linkini sürekli siteye girmeden nasıl ana ekrana sabitleyebiliriz ve bir uygulama gibi kullanabiliriz, onu göstermeye çalışacağım. Hemen uzatmadan konuya girmek istiyorum.
Requires microphone access.
Geldim ben Safari'nin içerisine tıkladım ve benim Safari'de en son oluşturduğum site bu site.
Safari. Safari. Araç çubuğu. Paylaş. Düğme.
Paylaş düğmesine basıyorum ve
Seyhan. Teknologlar. Kopyala. Düğme. Okuma.
buradan kopyala diyor.
Yer işaret. Favorilere ekle. Hızlı nota ekle. Sayfada. Ana ekrana ekle. Düğme.
Bakın ana ekrana ekle diyor ve basıyorum.
Metin alanı. Düzenleniyor. Metni sil. Düğme. H T T P S. Eğik çizgi. Ana ekranınıza. Bu web sitesine kolay. Q.
Bir dakika.
Ana ekranı. H T T P S. Eğik çizgi eğik çizgi up eğik çizgi convert eğik çizgi private eğik çizgi S M A üç. Soluk.
Bakın bunu söyledi.
Q.
Ben bunu istersen buradan değiştirebilirim tabii ki.
Quebec. Yanlış. Düzenle. Yapıştır. Tümünü seç. My. Sil. Seçim silindi. My Voices Esma. Büyük M.
Sildim diyelim ben bunu. Buraya ben direkt deneme yazayım.
Büyük W. Büyük, büyük E. Büyük D. Büyük E. N. N. E. N. Y. Y.
Ya da tamam, deneme olarak kalsın.
E. Metin alanı. Düzen. Metni sil. H T T P S. Ana ekranınıza. Q. Ana ekranınıza. Bu web sitesine kolayca erişebilmeniz için bir simge eklenir. Q. W. E.
Bakın gördüğünüz gibi sağ en üstte ekle var.
Ekle. Düğme.
Ekleye basıyorum.
E. Çengel. Bir yeni öğe. Ad.
Geldim.
Netflix. Bir yeni öğe. Ada. Geniye. Ya. My Voices. Geniye. My Voices Esma.
Ben bunu zaten daha önce eklemiştim.
Deney.
Bakın buraya deney diye eklendi bu. İçine tıkladığım zaman otomatik olarak ne yapıyor?
Web.
Beni sitenin içerisine atıyor.
Bok. Make sure your audio is
Göstermek istediğim şey bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, istediğiniz videoları açıklamaya bırakacağımız yorumlara sabitleyeceğimiz mail adresine göndermeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hücresel. dört eğik çiz.
Ekran videomu da kapatıp gidiyorum.
Denetim merkezi. Müzik. Seçilen. Ekran.